Tarçın ya, neden ısırmaya çalışıyorsun elimi? Seni sevmeye çalışıyorum. Aa, telefon çalıyor. İnanmıyorum, Squid Games kızı arıyor. Ay hem de gecenin bu saatinde. Tarçın açsam mı açmasam mı? Ay acaba bu saatte bu kız ne istiyor benden? Neyse ya, dayanamayacağım, açacağım. Bip. Alo. Ne? Gece olmuş daha gelemem. Ya bu saatte oyun falan oynayamam. Ne? Zorunda mıyım oyun oynamak için? Sadece tek başıma olsam bir kişi daha gerekiyor mu gerçekten? Tamam. İnanmıyorum ya. Gecenin bu saatinde ben nasıl bir arkadaş, nasıl birisi bulayım? En iyisi anneme söylemek. Anne!
Ay inanmıyorum ya. Uf, Esma abla yine Squid Game oyunu oynayacak galiba. Yeşil ışık kırmızı ışık mı diyecekler, ne yapacaklar? Neyse ben şurada uyuyor numarası yapayım da beni falan oyuna katmasınlar en iyisi.
Anne, anne!
Ne oldu Esma yine?
Anne, biliyor musun Squid Game kızı beni aradı.
Söyle bakalım. Ya telefon numaranı nereden bulmuşlar acaba?
Ya bulmuşlar, ona her şey bulur. Anne dedi ki bu gecenin bu saatinde seni oyuna davet ediyorum ama bir kişi daha gelmesi lazım dedi.
Ben olur muyum acaba?
Hayır anne.
Bir kişi daha kimi bulacağız Esma? Oynamasak olmuyor mu?
Olmuyor anne, 5000 lira veriyorlarmış.
Ne? Ödül 5000 TL mi?
Anne.
O zaman kimi arıyoruz?
Pelinsu.
Evet, Pelinsu'yu arayalım. Koş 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 Esma. Pelinsu'yu arayalım da gelsin hemen.
Ay anne, Tarçın olmaz mı?
Yok anneciğim, Tarçın bence yeşil ışık, kırmızı ışık falan oynayamaz. Acaba nasıl oyunlar olacak?
Alo Pelinsu. Tamam. Gelir misin ya? Ne?
Ay.
Gelemez misin?
Ama çok önemli de.
Ama çok önemli. Ya sonunda 5000 para ver.
Sonunda para var de. 5000 lira.
Bak Pelinsu, ne olur şu Kıyfet teyzeyi birazcık ikna eder misin ya? Çok önemli. Tamam. Bay bay.
<laughs> Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Hadi o zaman başlayacağız birazdan oyuna. Acaba Squid Game hangi oyunlarını oynayacaksınız Esma? Heyecanlı mısın?
Bilmiyorum, çok heyecanlıyım.
Of ya, gecenin bu saatinde Esma da beni eve çağırdı. Ay ne yapacağız acaba? Anlamadım ki Squid Game falan dedi. Neyse. Hadi bakalım Pelinsu, gir içeriye kızım. Birazdan oyun başlayacak. Değil mi Esma? Heyecanlı mısın? Ya ne oyunu başlayacak ki ya? Esma aradı, çabucacık gel dedi. Hiçbir şey anlamadım. Gel gel sen içeriye. Squid Game kız aramış Esma'yı, biliyor musun? Birlikte oyun oynayacak mısınız? Sonunda da büyük bir para ödülü varmış. Ne? Para ödülü mü? Tamam ya, ben hemen kazanırım ha, ona göre. <laughs>
Kazanırsın.
Evet ya, Esma'ların evi işte burası. Hadi bakalım arkadaşlar, oyun oynamayı bırakın da şu oyun kutusunu bırakıp hemen buradan gidelim. <laughs>
Aa, kapı çaldı, sonunda geldiler.
Hadi gidip açalım Esma. Koş koş. Ya beni de beklesenize ya. Ya Pelinsu sen dur kızım. Biz bir bakalım kim gelmiş acaba. Aç bakalım Esma. Aa, hani kimsecikler yok burada.
Evet.
Ama Squid Game kutusu işte burada. Al bakalım Esma kutuyu. Hadi gidelim içeriye.
Bize hediyemi bıraktılar anne.
Anne bıraktılar, şimdi göreceğiz Esma'cığım.
Bakar mısınız, çok heyecanlı.
Evet çok heyecanlı.
Teyze bak sana kutu getirdim.
Esma çekil ya, ben açacağım şu kutuyu.
Yo, ben açacağım.
Ya bir dakika kızlar, ne yapıyorsunuz?
Anne ama ilk ben aldım. Hayır. Haksızlık.
Ha, açtım işte, açtım. Bakalım durun, içinde ne varmış? Getir bakalım kutuyu şöyle kızım. <gasps> İnanmıyorum kızlar, bir şey söyleyeceğim. Kutunun içinde ne var biliyor musunuz? Para.
Bakayım.
Ne para mı?
Benim olacak.
Aa, inanmıyorum ya, bir sürü para var burada, yaşasın. Ama bir dakika durun ya, bir not gördüm. Esma dur, sakin ol, paraları bırak bakalım, bir oyun oynamadan parayı alamayız biliyorsun. İçinde de bir tane not var Esma. Bir dakika okuyalım ne yazıyor.
Dur bakayım.
Oyuncular sırayla oyunları oynayın. Eğer başarılı olursanız tam 5000 TL kazanacaksınız. <gasps> Wow Esma, bu kutunun içinde tam 5000 TL varmış. Ay dondu kaldı. Esma kendine gelir misin lütfen?
Ya be.
Kazanacaksınız. Acele etmeyin, heyecanlanmayın diyor. Ama ben çok heyecanlıyım ya. Ya tamam Pelinsu dur, heyecanlanma. O zaman oyun başlasın. Bakalım hangi oyunlar? Aa, bu toplar ne ya böyle? Esma bak burada bardak da var. Anladım, ben de anladım.
Anladım.
Bardak çevirme oynayacağız, tamam mı? Sırayla oynayalım. İlk sen başla.
Nasıl?
Tamam mı Esma?
Nasıl anne?
Sen şunu tut bakalım Pelinsu. Tamam ben tutarım. Şimdi Esma aynen böyle. Topu bardağın içine geçireceksin.
Allah! <laughs>
Ama gel burada yap bakalım. Birinci oyuncu. Geç bakalım böyle. Ay ismini falan da yazmadık. Sen kaç numaraydın Esma? 456 ol.
Evet.
Tamam 456 numaralı oyuncu. Hadi bakalım.
Allah yakalıyorum.
Ay Esma ne yapıyorsun ya? Kaybedeceğiz senin yüzünden para ödülünü. Düzgünce hadi.
Ya anne, konsantre olmaya çalışıyorum.
Aa, ay Esma olmaz ama böyle ya.
Allah!
Kazanamayacağız galiba. Dur bir de Pelinsu denesin. Of Esma ya, hiçbir şey de beceremiyorsun. Bak beni izle şimdi. 1, 2, 3. Allah'ım ne olursun olsun. Vallahi oldu. <laughs> Yaşasın yaşasın. Ben ikinci etaba geçtim. Oh oh canıma değsin. <laughs>
Ay ya arkadaşlar, ne olur bana destek olun. Yoksa Pelinsu bütün paraları alacak.
Ay Esma sen daha bardağın üstünde tutamıyorsun ya topu. Hadi sana güveniyoruz. Arkadaşlar Esma'yı destekleyin lütfen. Hadi.
Yaşasın oldu. Çak bakalım.
Ay çok eğlenceli.
Aferin sana. Evet, çok eğlenceliymiş bu oyun. Şimdi gel bakalım ikinci oyuna geçeriz. Aferin sana Esma.
<laughs>
Bakalım burada. Aa, şimdi de bir tane Squid Game'in kutu oyunu çıktı Esma.
Ben açabilir miyim?
Hadi aç bakalım.
Çok heyecanlı.
Hadi açalım. Yine ne çıkacak? İnanmıyorum ya. 5 taş. Esma bu çok zor. Ne yapacağız? Diğeri ne? Bu da uçan taş. Ay arkadaşlar başarabilecek miyiz?
Ay ben yaparım uçan taşı.
Şimdi ilk uçan taşı yapalım.
Uçan taş.
Gel bakalım.
Ben biliyorum tabii ki de yaparım.
Buraya karşıya geç. Ya ben de oynamak istiyorum ama ya. Tamam Pelinsu dur.
Benden sonra sen oynarsın.
Sırayla dur. Önce şu oyunları bir kaldıralım buradan.
Biraz daha ileri.
Şunları şuraya koyalım. Bunu da buradan alalım. Şu telefonu da ver Esma'cığım. Birazdan bak Squid Game kızı arar. Oyunu tamamladınız mı diye. Gel bakalım.
Hadi.
Sana güveniyoruz Esma.
Beni kaldır anne.
Esma sana güveniyoruz. Bak bu uçan taşı devirmen lazım. <gasps> İnanmıyorum ya, Squid Game kızı geldi galiba.
Geldiler.
Sen bekle burada beni. Ben bir kapıya bakayım. Neyse ya, telaş etmeye gerek yok Esma'cığım, babanmış. <laughs> Hadi bakalım şimdi uçan taş. <gasps> Aferin sana. Pelin Su'da sıra. Geç bakalım kenara. Ay ne kadar da mutlu oldun Esma. Sıra bende ya. Mutlaka bunu ben de devirmem lazım.
Hadi Pelinsu, sana güvenmiyorum. Yapamazsın.
Aa güvenmiyor musun? Kız eğer ben atamazsam 5000 TL'yi unut ha, ona göre.
Bana vereceksin.
Hayır bak orada ne yazıyordu? İki oyuncu da başarılı olursa ödülü kazanıyordu. Duydun mu?
Duydum.
Ya tamam kızlar, aranızda kavga etmeyi bırakın. Pelinsu sen de şu taşa güzelce vur, tamam mı kızım? Hadi süremiz azalıyor. Allah! Ay olmadı ya, olmadı, başaramadım işte. Tamam heyecanlanma hadi.
Bir daha.
3 hakkım var, tamam mı?
İki hakkın.
Hadi bakalım.
İki hakkın kaldı Pelinsu.
Aa, olamaz ya, yine başaramadım.
Bir hakkın kaldı, başaramazsın.
Pelinsu kızım bak son hakkımız, tamam mı? Artık bu taşı devirmen lazım. Tamam tamam bir dakika. Şu Esma bir gitsin yanımdan ya, o beni heyecanlandırıyor. At bakalım. <laughs> Ya tamam dursun. Olamaz ya Pelinsu, senin yüzünden kaybettik.
Yandık.
Kızım nereye doğru atıyorsun ya? Ay Esma ne olacak şimdi?
Yandık.
Ha, ne yapacağız şimdi ha? Oyunu da kaybettik. Ne yapacağız?
Yandık.
Bu kocaman kutunun içindeki bütün paraları kaybettik. Hepsi de Pelinsu'nun yüzünden.
Anne bir tane daha tur oynasak.
Bir tur daha mı? Acaba oynasak Esma, oynasak acaba anlarlar mı ki?
Hadi Pelinsu bir tane yapsak. Anlamaz anne, yiyeceğimizi değil.
Tamam bizi kim görecek ki değil mi? Hadi getir çabuk taşı getir. Tamam hadi taşı getir.
Pelinsu hadi al şunu. Bu bize son hakkımız.
Ya Esma sen sürekli beni çekiştiriyorsun. Ay bir de öptü ya sana sana. Git şuradan ya. Allah Allah, atamayacağım yoksa. Hadi Pelinsu kızım ya. Seni çağırdık buraya oyuncu diye. Anam attı. <laughs> Başardık başardık. Yaşasın ya. Siz bana niye güvenmiyorsunuz ki? Ben bütün oyunlarda başarılıyım zaten. Ya sen başarılısın da farkında mısın? Dördüncü hakkında attın. Şimdi sıra neydi? Beş taşta. Of ya olamaz. Beş taş mı? Bu çok zor ama.
Pelinsu ben 5 taş oynamayı bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Ya işte bir şeyler yapacağız ya. Dur ya, kafamı karıştırma. Hadi Pelinsu oyna kızım. Sana güveniyoruz.
At tut at Allah.
Ay olmadı olmadı. Ay kaybettik galiba.
Yok kaybetmedik.
Hadi başaracaksın Pelinsu.
Allahu Ekber.
Allah seni ne yapmasın beceriksiz kız. Bütün taşları devirdi. <laughs> Eğer bak bunu başaramazsanız kaybedeceğiz diyorum.
Bir kere deneyeyim Allah aşkına ya.
Hadi bir kere de Esma denesin kızım.
Ya.
Tamam dur Esma'cığım bekle. Ya ben mi oynasam acaba ya? Ha? Ben oynayayım mı?
Yok sen oynamasan hemen kazanırsın.
Ben gerçekten çok güzel oynarım. Dur dur ben oynayacağım. Kızlar bırakın bırakın ben oynayacağım.
Bak ya ben oynayacağım.
Ya bir dakika taşları düşüreceksin. Ya Esma bırakır mısın? Annen oynasın ya, şimdi yakalanacağız Squid Game kızına.
Ya ben de yapmak istiyorum.
Allah Allah. Esma şimdi ilk olarak sen deneyeceksin, sonra da ben toplayacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bakalım hadi bismillah. Allah!
Ay yapamadın işte ya. Sen de beceriksiz misin Esma? Ya tamam kızlar.
Az önce hepsini almaya çalışıyordum.
Tamam getirin bakalım bütün taşları bana. Ay iki tane taş eksik. Pelinsu neredesin kız? <laughs> Ya hadi getir Pelinsu. Ay kaldı kız orada kaldı. <laughs> Tamam gel. Şimdi tam Pelinsu çık masanın altından. <laughs> Ama siz bir şey söyleyeceğim. Bu paraların hepsini kaybedeceğiz şimdi. Pelinsu çekil kızım oradan. Ben oynayacağım, tamam mı? Hazır mısın Esma? Bana şans dile bak, son şansımız.
Tamam.
Ona göre. Ya sen yapamazsın ki teyze. Sen şimdi görürsün Pelinsu. Bak hepsini de nasıl topluyorum. Ya Allah bismillah. Allah'ım lütfen. Ay Esma da heyecandan öksürmeye başladı. Bakalım tutabilecek miyim? İşte tuttum bir. İki.
Anne.
Gördün mü Esma? Oluyor. Yaşasın.
Sen çok iyi bilirsin ya bunu.
Evet ben biliyorum, küçükken çok oynuyorduk çünkü. Biliyorsunuz ki Squid Game oyunları da hep küçük çocukların oyunu. Evet birleri topladım. Yaşasın, şimdi ikilerde sıra.
İkiler.
Ay bu çok uzağa gitti. Ay elleme Esma, onu koy yerine ya. Allah, ya sayılmaz bu, sayılmaz. Esma karıştırma. Heh, tamam birbirine yakın.
Şu yeşil al.
Yok şunu alacağım. Bakalım bunları alabilecek miyim?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah bismillah. Aa, yaşasın tuttum.
Sana Hadi baba.
Hadi bakalım. Aa, yaşasın hepsini tuttum. Şimdi sıra üçlerde.
Anne.
Ay oldu gibi.
Sana bir şey değil mi?
Ne diyeceksin dur.
Sana bir şey değil mi? Az önce ben de yanlış baba dedim.
Yapamaz mısın dedim bana.
<laughs> Hayır baba dedim sana.
Bana baba mı dedin? Ay ben de heyecandan duymadım ki Esma'cığım. Ay umarım şunları alabilirim. Hadi bakalım çocuklar, siz kimi destekliyorsunuz? Beni destekleyin çabuk. Aa, Yaşasın.
Öbürü.
Üçünü de aldım. Şimdi son bir tane kaldı. Evet.
Aa!
Evet, bunu da aldım.
4 4 mü?
Şimdi dörtlerde. Ay bismillah, hadi bakalım.
Bismillah şunu.
Hazır mısınız?
Hepsini alacağım ay.
Ben de hazırım teyze, hadi heyecandan vallahi dilim damağım kurudu burada ya. Tamam Pelin Su. Ya Allah bismillah, hadi bakalım.
Ya!
Yaşasın.
Şimdi 5'lerde.
Şimdi beşler. Ay en çok zor ya, bunu yapmasak olmaz mı?
Olmaz anne ya.
Tamam, güveniyor musunuz bana?
Güveniyorum.
Hadi bakalım şöyle. Ay olacak mı acaba?
Tövbe tövbe.
Aa, oldu oldu. 5 taneyi de tuttum.
Ama böyle havaya kaldım alalım.
Tamam, bunları da yakalayacağım. Dur, tuttuysam yakalarım. 1, 2, 3. Kaybettik. Tamam, bu 5 taş çok zormuş. Yeşil ışık kırmızı ışığa geçiyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Oyuncular yerlerinize, çabuk çabuk. Geç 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 geç. Oyuncular hazır mısınız yeşil ışık kırmızı ışık oynamaya?
Evet.
Evet evet hazırız, hadi başlasın artık. Yeşil ışık kırmızı ışık. <laughs> Pelin Su, ne çabuk geldin buraya kızım ya. Esma kıpırdama. Hadi bakalım. Yeşil ışık kırmızı ışık. <laughs> Ya sen çok şaşkın bir kızsın ya. Dur Esma'ya bakacağım şimdi. <laughs> Esma bak, Pelin Su bitiş noktasına geldi, tamam mı kızım? Şimdi sıra sende. Kıpırdama. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Bakayım. Tamam gülme gülme ya. Hadi az kaldı, paraya gideceğiz. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Bu ne hareketler böyle? Ya teyze şu kızına söyle de çabucacık gelsin buraya ya. Allah Allah. Saat gecenin 3'ü oldu ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ama Esma sen kıpırdıyorsun bak. Son hadi, gözlerini niye kapatıyor bu kız anlamadım. <laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ay sonunda sen de geldin. Aferin sana Esma. Sonunda kazandık. Aa. Ay ne yaptınız ya? Bütün paraları dağıttınız. <laughs> Zaten hepsi bizim değil mi ya? Annem duyduğu zaman çok mutlu olacak.
Anne.
Efendim anneciğim.
Kötü bir haberim var.
Ne haberi ya?
Bu paralar sahte. <laughs>
Sahte mi? Pelin Su paralar sahteymiş. Dur bakayım. Aa, inanmıyorum ya. Üstüne geçersizdir yazıyor. Bu Squid Game kızı bizi kandırdı mı? Aç bakalım bir tane parayı kızım. Göremedim ben. Sahte mi değil mi? Aç bakalım Esma, getir. Bakayım neresi sahteymiş bunların ya. Ay bizi kandırdılar mı ya? Bakayım bakayım. Ay burada gerçekten de geçersizdir yazıyor Esma. Seni kim aradı? Ha, seni kim aradı Esma?
Squid Game arada.
Ay bizi kandırdılar, yoksa onlar sahte Squid Game'ciler miydi? Ya tamam yapmayın kızlar ya. Bir de o kadar beş taş falan oynadım ben ya. Ya ben gidiyorum teyze ya. Of ya, zaten annemden izinsiz çıktık geldim. Para ödülü kazanacağım diye. Şuna bak, hiçbir şey de kazanamadık ya. Hadi Gidiyorum ben. Hadi güle güle. Esma'cığım artık topla anneciğim ya. Şuna bak biz kandırıldık ya.
Ama çok güzel öyle.
Şuna bak para kazanacaktık sözde. Bütün ne kadar sahte para varsa doldurmuşlar kutunun içine. Tarçın da geldi bak oradan. Hadi gel kaldıralım anneciğim bunları.
Aa.
Ay Esma atıp durma şu paraları ya. Kandırıldık diyorum. Esma hala paraları atıyor, fırlatıyor oradan oraya. Getir hadi kutunun içine dolduralım. Dışarıya atalım Esma. Bak bak. Sen ne yaramaz kızsın ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Squid Game kızı yalanmış yani. Bize boştan yere oyun oynatmışlar değil mi Esma'cığım?
Evet.
O zaman yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hadi gir bakalım Tarçın sen bunun içine. Dur Tarçın girsin içine. Ah, girdin mi? Aferin benim akıllı kızıma.
Zaten biliyordum ki ya bunlar bizi kandıracağını. Şuna bak ya. Boştan yere oyun oynadınız anne ya. En iyisi kutunun içine birazcık yatayım ben de dinleneyim.
Created with free version for non-commercial use.
Squid Game kızını görürsem ben de onu ısırırım, tamam mı?